Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Demirhan, yani sizlerin bildiği üzere J3y Demo. Bu benim kanalımın ilk videosu arkadaşlar. Yüksek bir ihtimalle izlenmeyecek, tutmayacak veyahut da önerilmeyecek. Bu videoyu sırf başlangıç olsun diye çekiyorum. <laughs> Şu an büyük ihtimal arkada oynadığım bir tane oyunun gameplay'i falan dönüyordur. Ben de üstüne konuşuyorum. Bunları daha sonradan ekleyeceğim. Yani amacım bu yönde. Olur da eğer ki kanalımız ileride güzel yerlere gelirse, yani hedeflerime ulaşabilirsem tabii ki de sizler sayesinde, sonradan dönüp izleyebileceğim videom olsun diye bu videoyu çekiyorum şu anda. Şimdi sizlere birazcık kendimi tanıtayım. Şimdi sizlere birazcık kendimi tanıtayım arkadaşlar. Ben Demirhan, 17 yaşındayım. Manisalıyım. Manisa'nın Akhisar ilçesinde yaşıyorum. <laughs> Bu arada ben biraz kişiliğimden bahsedeyim sizlere. Ben normalde bu şekilde <laughs> şu an size anlattığım gibi bir kişilik değilim. Gerçekten çok eğlenceli, çok komik bir insanımdır. Mizah seviyem yüksektir yani. Bu ilk videom olduğu için biraz daha resmiyet olsun diye bu şekilde konuşuyorum şu anda. Eğer ki ileriki videolarımı izlerseniz veyahut da onları izleyip de buraya geldiyseniz zaten aradaki farkı anlayacaksınız. Şimdi de sizlere kanalımda yapacağım içeriklerden birazcık bahsedeyim. Yani mobilde görebileceğiniz oyunlardan, yani hiç bilmediğiniz veyahut da herkesin oynadığı oyunlardan güzel gameplay'ler çıkartıp bunları editleyip gerçekten bak sizleri eğlendirecek değil, sizlere direkt kahkaha attıracak videolar hazırlamak istiyorum. Amacım bu yönde, zaten eski abonelerim bilir. Ama öncelikle güzel bir kitleye ulaşmamız lazım. Bunu da inşallah hep beraber başaracağız. Yani bu da ilk videom, büyük ihtimalle izlenmeyecek. Tekrardan söylüyorum. İnşallah başarmışızdır da bu videomu tekrardan izliyorumdur ben. Öyle arkadaşlar, bu videomuz bu kadarlık olsun. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.